Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yepyeni ve muhteşem bir video paylaşacağım. Büyük bir izleyici kitlesi oluşturan ve herkesin beğenisini toplayan oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni görüntüler geldi. Büyük bir izleyici kitlesi oluşturan, herkesin beğenisini toplayan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ikilisi özel hayatlarıyla ilgili bazı açıklamalar yaptı. İkili ayrıldığını ilan etseler de takipçileri onların ayrılmasını hiç istemiyor ve beraber paylaşımlar yapmasını isteyen takipçilerine Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan özel görüntüler gelmeye devam ediyor. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu Tek Yürek kampanyasında yine bir araya geldiler. Arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Yepyeni görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.